Bal, doğal bir tatlandırıcı ve besin kaynağı olarak yüzyıllardır insanlar tarafından kullanılan bir üründür. Bal, arıların çiçek nektarını toplayarak ve kendi vücutlarında bazı enzimler yardımıyla sindirerek ürettikleri bir üründür. Ancak balın özelliği, doğal olarak sıvı, yoğun ve kristalize, şekerlenmiş formda olabilmesidir. Bal, çiçek nektarını içerdiği suyu çeşitli enzimlerle kısmen sindirerek su gibi sıvı hale gelir. Bu sindirme işlemi arıların bal arıları olarak bilinen işçi arılar tarafından gerçekleştirilir. İşçi arılar, çiçek nektarını ağızlarında tutarak bunu belirli enzimlerle karıştırır ve işçilik süreci sonucunda su oranı yüksek bir sıvı elde ederler. Sıcaklık, balın sıvı formunu koruması veya kristalize hale gelmesi üzerinde büyük etkiye sahip bir faktördür. Özellikle yaz aylarında sıcaklıkların yükselmesiyle birlikte balın kristalize olma hızı artar. Bu, balda bulunan şekerlerin birleşerek kristaller oluşturmasından kaynaklanır. Ancak, bu kristalleşme süreci, balı çiğnenmiş sakız gibi sert ve kırılgan hale getirir. Balın kristalize halinden kaynaklanan bu değişim, balın tüketimini zorlaştırabilir. Bununla birlikte, kristalize bal su veya ateşiyle biraz ısıtıldığında tekrar sıvı hale dönebilir. Bu, kristalize balın yeniden kullanılabilir ve kolayca yayılabilen bir formda olduğu anlamına gelir. Bu nedenle, balın kristalize olması, doğal bir süreç olup, onun özelliğini değiştiren bir faktör değildir. Balın yoğunlaşmamasının yaz aylarındaki önemi. Balın yoğunlaşmaması, yaz aylarında önemli bir faktördür. Genellikle yaz mevsiminde arılar, çiçeklerden nektar toplarlar ve onu bal yapmak için peteğe taşırlar. Bal süreci, peteklerdeki nektarın suyunun buharlaşmasıyla gerçekleşir. Peki, neden bal yaz aylarında yoğunlaşmaz? Bu, arıların petekleri havalandırma yeteneklerinden kaynaklanır. Yaz aylarında hava daha sıcak olduğu için arılar, peteklerdeki nektarın suyunu daha hızlı buharlaştırabilirler. Ayrıca, arılar petekleri havalandırmak için kanatlarını kullanır ve bu da buharlaşmayı hızlandırır. Balın yoğunlaşmaması, kaliteyi etkileyen önemli bir faktördür. Yaz aylarında balın su oranı düşer ve kıvamı daha koyu olur. Bu, balın raf ömrünü uzatmasına ve mikropların gelişmesini engellemesine yardımcı olur. Ayrıca, yoğunlaşmamış bal, daha tatlı bir tada sahiptir ve daha iyi bir aroma sağlar. Balın yoğunlaşmaması ayrıca, bal üreticileri için de ekonomik bir öneme sahiptir. Çünkü yoğunlaşmamış bal daha değerli kabul edilir ve daha yüksek fiyatla satılabilir. Ayrıca, yoğunlaşmamış balın saklama süresi daha uzundur ve daha az bozulur. Balın yoğunlaşmaması için dikkat edilmesi gereken bazı faktörler vardır. Öncelikle, arıların yeterli miktarda nektar toplaması ve petekleri hızlı bir şekilde doldurması önemlidir. Ayrıca, peteklerin havalandırılması için yeterli hava akışı sağlanmalıdır. Bunun için peteklerin arasında yeterli boşluk bırakılmalı ve peteklerin nemden etkilenmemesi için uygun bir ortam sağlanmalıdır. Tüm bu faktörler göz önünde bulundurularak, balın yoğunlaşmaması yaz aylarında önemli bir husustur. Bu, kaliteli ve değerli bir bal elde etmek için dikkate alınması gereken temel bir noktadır. Balın sıvı hale gelmesinin sebepleri. Balın sıvı hale gelmesi, birçok faktörden kaynaklanabilir. İşte bu sebeplerden bazıları: sakkaroz içeriği, balın içeriğindeki farklı şekerlerin oranı balın kıvamını etkileyebilir. Sakkaroz, balın kristalleşmesine neden olan bir şekerdir. Sakkaroz içeriği yüksek olan ballar, zamanla kristalleşme eğilimi gösterebilir. Soğuk ortam koşulları, balın sıvı hali, sıcaklığa bağlıdır. Soğuk ortamlarda, balın su içeriği azaldığı için koyulaşması ve kristalleşmesi daha hızlı gerçekleşebilir. Bu nedenle, balı saklamak için sıcak bir ortam tercih edilmelidir. Polen ve diğer katı maddelerin miktarı, polen ve diğer katı maddeler, balın içerisinde çözülmeleri zor olan yapılar oluşturabilir. Bu yapılar, balın çekirdek kristallerin oluşmasına neden olabilir ve sıvı halini kaybetmesine sebep olabilir. Doğal enzimler, balın içerisinde bulunan doğal enzimler, bala özgü koku, tat ve renk gibi özellikleri etkilemektedir. Aynı zamanda, bu enzimler balın sıvı kalmaya devam etmesini sağlar. Enzimlerin yokluğu veya azlığı, balın kristalleşmesine yol açabilir. Kristalleşmiş balın çözülmesi, eğer bal kristalleşmişse, buna kremalı bal denir. Kristalleşmiş balın yeniden sıvı hale gelmesi için ısıtma işlemi uygulanabilir. Bu şekilde balın kristalleri eriyerek tekrar sıvı hale döner. Ancak bu işlem balın bazı doğal özelliklerini etkileyebilir. Bu nedenle dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Balın sıvı hale gelmesi doğal bir süreçtir ve balın kalitesini etkilemez. Sıvı veya kristalleşmiş olsa bile, bal hala tüm besin değerlerini ve faydalarını korumaktadır. Balı sıvı tutmanın en iyi yolu, sıcak bir ortamda saklamaktır. Böylece, balın doğal yapısı bozulmadan uzun süre sıvı hali korunabilir. Vakumlanmış balın faydaları. Vakumlanmış bal, tüketildiğinde birçok fayda sağlayabilir. İşte vakumlanmış balın sağladığı bazı faydalar. Uzun raf ömrü. Vakumlanmış bal, daha uzun süre taze kalmasını sağlayan bir ambalajlama yöntemidir. Bu sayede balın raf ömrü uzar ve tüketiciler daha uzun süre balın tazesinden ve besleyici özelliklerinden faydalanabilirler. Besleyici değerlerin korunması. Vakumlanmış balın içerdiği doğal besleyici değerler, ambalajlama sürecinde korunur. Bu sayede balın içeriğinde bulunan vitaminler, mineraller ve antioksidanlar bozulmadan muhafaza edilir. Tüketiciler böylece daha besleyici ve sağlıklı bir bal tüketmiş olur. Kolay kullanım. Vakumlanmış balın ambalajı, kullanımı kolay hale getirir. Balı dökmeden ve istenilen miktarda kullanabilmek için sadece ambalajın üzerindeki kapağı açmak yeterlidir. Bu da pratik bir kullanım imkanı sunar. Hijyenik ve güvenli. Vakumlanmış bal, steril bir ortamda paketlenir. Bu sayede mikroorganizmaların ve diğer dış etkenlerin içeriye zarar verme ihtimali en aza iner. Tüketiciler hijyenik ve güvenli bir şekilde vakumlanmış bal tüketebilir. Vakumlanmış balın faydaları.
tüketicilere daha uzun süre taze ve besleyici bir ürün sunma imkanı sağlar. Bu nedenle vakumlanmış bal, tüketimde tercih edilen bir seçenek haline gelmiştir. İyi kalite bal nasıl elde edilir? Bal, doğanın bize sunduğu en tatlı ve besleyici ürünlerden biridir. İyi kalite bal elde etmek için doğru yöntemleri takip etmek önemlidir. İlk adım, doğru arı kolonilerini seçmektir. Kaliteli bal üretmek için sağlıklı ve güçlü arı kolonileri kullanmak önemlidir. Arılar, bal yapmak için çiçek nektarını toplar ve peteklerde depolarlar. Bu nedenle arı kolonileri sağlıklı ve aktif olmalıdır. İkinci adım, uygun çevreyi sağlamaktır. Arılar, nektar ve polen kaynağı olarak çiçeklerden beslenirler. Bu nedenle çevrede yeterli miktarda çiçek olması önemlidir. Ayrıca, arıların güvenli ve temiz bir ortamda yaşadığından emin olmak da önemlidir. Üçüncü adım, doğru hasat zamanını belirlemektir. Bal hasat edilmeden önce, balın olgunlaşması için yeterli süre verilmelidir. Bu süre, arıların çiçekten çiçeğe uçarak nektar toplaması ve onu peteklere depolaması için gereklidir. Hasat zamanı, bal peteklerinin kapağını kapatmaya başladığı zaman olarak belirlenebilir. Dördüncü adım, doğru hasat yöntemini kullanmaktır. Bal hasat edildiğinde, petekler önce arı kovanından alınır. Daha sonra, peteklerin bal mumu kapakları kazınır veya kesilir ve çıkan nektar süzgeçten geçirilerek saf bal elde edilir. Bu aşamada hijyenik koşullara dikkat etmek önemlidir. Son olarak, elde edilen balın doğru şekilde depolanması önemlidir. Bal, karanlık, serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. Ayrıca, hava almayan ve nemden korunan bir kap içinde muhafaza edilmelidir. Böylece, kalitesini ve besleyici değerini uzun süre koruyabilir. İyi kalite bal elde etme adımları: bir. Sağlıklı arı kolonilerini seçmek. iki. Uygun çevreyi sağlamak. Üçüncü. Doğru hasat zamanını belirlemek. dört. Doğru hasat yöntemini kullanmak. beş. Balı hijyenik koşullarda saklamak. İyi kalite bal elde etmek, emek ve dikkat gerektiren bir süreçtir. Yukarıda belirtilen adımları takip ederek, doğal ve besleyici bir bal elde edebilir ve sağlıklı bir yaşam için kullanabilirsiniz. Balın anlamı ve tarihçesi. Bal, yüzyıllardır insanlar tarafından tüketilen ve birçok kültürde önemli bir yere sahip olan doğal bir tatlandırıcıdır. Anlamı ve tarihçesi, çeşitli kültürlerde farklılık göstermekle birlikte, genel olarak sağlık ve doğallık sembollerini temsil etmektedir. Bal, Antik Mısır'da değerli bir ürün olarak kabul edilmiştir. Mısır firavunları, balı lüks bir şifa kaynağı olarak kullanmışlardır. Aynı zamanda Mezopotamya, Antik Yunan ve Roma toplumlarında da bal, birçok açıdan değerli bir gıda olarak bilinmiştir. Balın anlamı, doğallık ve sağlık ile ilişkilidir. Bal, doğal olarak oluşan bir tatlıdır ve şeker içeriği daha az olmasına rağmen, enerji sağlamak için kullanılabilir. Aynı zamanda bal, antioksidan ve antimikrobiyal özelliklere sahiptir ve bağışıklık sistemini destekleyebilir. Balın tarihçesi, insanların Neolitik dönemde bal elde etmeye başlamasıyla başlar. İnsanlar, yaban arılarının yapılarını ve bal peteklerini keşfederek, doğal olarak oluşan bu tatlıyı topladılar. Daha sonra, arıcılık pratikleri geliştirildi ve bal üretimi yaygınlaştı. Balın anlamı ve tarihçesi günümüzde de hala değerini korumaktadır. Doğal ve sağlıklı bir tatlandırıcı olarak bilinmesinin yanı sıra, bal, birçok kültürde ritüellerde ve geleneklerde kullanılan bir bileşendir. Ayrıca, modern zamanlarda balın faydaları ve kullanımı üzerine yapılan bilimsel araştırmalardan mevcuttur. Özetlemek gerekirse, balın anlamı ve tarihçesi, doğallık, sağlık ve değer kavramlarıyla ilişkilidir. İnsanlar binlerce yıldır balı tüketmekte ve farklı kültürlerde önemli bir yere sahiptir. Doğal oluşumu ve sağlık faydaları, balı birçok insan için değerli bir gıda yapmaktadır. on birinci Balın anlamı ve tarihçesi. Bal, doğal bir tatlandırıcı ve besin kaynağı olan balı arıların çiçeklerden topladıkları nektarın enzimatik işlemler sonucunda oluşan bir üründür. İnsanlar binlerce yıldır balı tüketmekte ve kullanmaktadır. Balın tarihçesi, eski çağlara kadar uzanmakta olup birçok kültürde önemli bir rol oynamıştır. Tarih boyunca bal, beslenme amaçlı kullanıldığı gibi tıbbi amaçlar için de kullanılmıştır. Balın antibakteriyel, antifungal ve antioksidan özellikleri olduğuna inanılmaktadır. Bu nedenle, yara iyileşmesinde, öksürük ve boğaz ağrısı gibi rahatsızlıklarda kullanılmıştır. Antik Mısır, Yunan ve Roma medeniyetlerinde bal, önemli bir besin kaynağı olarak kabul edilmiştir. Antik Mısır'da bal bazen tapınaklarda tanrılara sunulan bir hediyeydi. Yunan kültüründe ise bal, sağlık ve güzellik için kullanılan bir üründü. Roma döneminde de bal, tıbbi amaçlar için kullanılmış ve lezzetli bir tatlandırıcı olarak tüketilmiştir. Orta Çağ Avrupa'sında, bal birçok ülkenin ekonomik ve ticaret hayatında önemli bir rol oynamıştır. Bal, o dönemdeki besinlerdeki şeker ihtiyacını karşılamak için yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Ayrıca, bal aynı zamanda birçok tıbbi tarifte ve ilaçta da kullanılmıştır. Balın anlamı, doğallık, sağlık ve lezzet ile ilişkilidir. Bal, besleyici değeri yüksek bir gıda maddesidir ve çeşitli besin öğeleri içerir. Aynı zamanda, balın antioksidan ve antimikrobiyal özellikleri sağlık açısından faydalı olabilir. Bugün bal, farklı kültürlerde birçok farklı şekilde kullanılmaktadır. Örneğin çaylarda, tatlılarda ve kozmetik ürünlerde. Balın anlamı, balın tarihçesi doğallık, Sağlık ve lezzet binlerce yıl öncesine dayanan bir tarih besleyici ve çeşitli besin öğeleri içermesi Antik Mısır, Yunan ve Roma medeniyetlerinde önemli bir besin kaynağı olarak kabul edilmesi antioksidan ve antimikrobiyal özellikleriyle sağlık açısından faydalı olabilmesi Orta Çağ Avrupa'sında besinlerdeki şeker ihtiyacını karşılamak için kullanılması. Balın vakumlanması nedir? Balın vakumlanması, balın hava ile temasını engelleyen bir yöntemdir. Vakumlu ambalajlama ile balın içerisindeki oksijenin alınması sağlanır. Böylece balın raf ömrü uzar. Bal su gibi sıvı hale nasıl gelir? Balın su gibi sıvı hale gelmesinin nedeni, içerisinde bulunan şeker moleküllerinin su ile etkileşime geçmesidir. Balda bulunan yüksek şeker miktarı nedeniyle su molekülleri bal tarafından absorbe edilir ve bal sıvı hale gelir. Bal yaz aylarında niye yoğunlaşmaz? Bal yaz aylarında yoğunlaşmaz çünkü yüksek sıcaklık nedeniyle balın içerisindeki su buharlaşır. Balın içerisindeki su miktarı azaldıkça, şeker konsantrasyonu artar ve bal katılaşır. Balın yoğunlaşması nedir? Balın yoğunlaşması, balın sıvı halde olan yapısının katı hale geçmesidir. Bu durum genellikle soğuk aylarda veya düşük sıcaklıkta gerçekleşir. Yoğunlaşmış bal, pütürler halinde veya tamamen katı bir halde olabilir. Balın vakumlanması balın raf ömrünü nasıl etkiler? Balın vakumlanması, balın raf ömrünü uzatır. Vakumlu ambalajlama ile balın içerisindeki oksijen alınır ve balın bozulma süreci yavaşlatılır. Bu sayede bal daha uzun süre taze kalır ve lezzetini korur. Balın vakumlanması nedir? Balın vakumlanması, balın içindeki havanın alınarak, balın oksidasyon süreci yavaşlatılarak ve mikroorganizmaların üremesi engellenerek uzun süre saklanabilmesini sağlayan bir işlemdir.